Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kardeş kardeşler birlikte bu oyunu tasarladılar. Ee, hangisi kazanırsa e, o onun kulağını çekecek, yanağını çekecek, canları ne isterse. Hadi başlatalım bakalım oyunu.
İki, iki sen.
Tamam.
Başla.
Olmuyor.
Yemedi değil mi?
Hadi.
Attım.
Hayır.
Oo, acıtacağız ama.
Ya.
Çekmede acıtma serbest. Evet.
Oh, kulağı kıtladı.
Ama acımadı.
<laughs>
Hadi hadi.
Ah, ah.
Atışlar çok iyi yalnız. Aa, gelmedi hayret.
Hayır.
Hadi bakalım Kerem, sen de sıra. Gelme. Sen acele ediyorsun Kerem çok. Devrim karambole gönderdin ama dur bakalım girecek mi içine.
Oo, direkt çarptı.
Hadi bakalım. Girmedi.
Ha.
<laughs> Girmedi. Geri geliyor topu.
Anne bu arada Ana bu arada ay otur otur derim.
Topun sana geri geliyor diye.
Ne?
Ya o neyse.
Dur.
Derim otur.
Ah.
Olmadı.
Derim kağıdın üzerine atma.
Gitmedi.
Hayır. Bakayım Kerim abi.
Gelmedi.
Yes.
Oo, devrim.
Hep saçından çekme biraz başka.
Hep kulak değil. Bir tokat atabilirsin.
Hayır. <laughs> Tamam tamam.
At at, tokat da atabilirsin. Evet. Evet, devam edin. Oo Kerem, evet.
Yeah.
Saçını çekebilirsin, burnunu çekebilirsin, tokat atabilirsin. <laughs> Öyle doladım bir de bir güzel.
Aha.
De Kerem seni çok güzel bir şey bekliyor eğer atarsa topu. Ha, atamadı, kaybetti.
Ya.
<laughs> Evet, oyunumuz e, hemen hemen berabere gibi bi- bitti. İkisi de birbirinin canını yaktı. E, bu oyundan bu kadar arkadaşlar şimdilik. Bir dahaki oyunlarda görüşmek üzere.
Ama bir ama bir bir oldu.
Bir bir değil mi? Evet. Hadi bakalım.
Evet.
Herkese iyi seyirler.